Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere duyuru yapacağız iki tane. Arkadaşlar, birinci duyurum o ki ben kanalımı kapatacaktım. Kapatmadım. Çünkü üzgün olduğum videomda Slime TV, slimetv.com söyledi ki geçen seferde böyle söyledin ama kapatmadın. Ben de söyledim ki sen söylersen kapat, kapatmayacağım. Kapat, kapatacağım. Söylersen kapatma, kapatmayacağım. Sen hangisini söylüyorsun? Kapat yoksa kapatma. O da söyledi ki kapatma. Ben de kapatmadım arkadaşlar. İkinci duyurum o ki lütfen abonelerinize söyleyin. Ağustos ayına kadar 100 abone yapsınlar beni. Lütfen lütfen en az 100 abone yapsınlar. En çoğu 102 falan yapsınlar. Lütfen lütfen arkadaşlar, size sürprizim olacak. Ne olur arkadaşlar, 100 abonenin karşılığında size harikulade sürprizim olacak arkadaşlar. Lütfen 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 100 abone yapalım şunu. İstersem yapar mısınız? Hoşça kal, abone ol, like at.